Merhaba arkadaşlar. Alternatif Matematik kanalının bu videodaki konusu sayı basamakları. Diğer bir adıyla çözümleme olarak da söyleyebiliyoruz. T Y T'nin ikinci konusudur ve hemen hızlıca hemen konuya başlayalım. A B C D birer rakam ve A sıfırdan farklı olmak üzere A B C D dört basamaklı sayısının çözümlenmesi. Önce durdum. Çözümlenmeye gelmeden önce basamak değeri ile sayı değerini karşılaştıralım. Basamak değeri demek ben hangi basamaktaysam o basamağın değeri anlamına gelir. Birler, onlar, yüzler ve binler olmak üzere dört basamaklı olduğu için dört grupta inceleyeceğim. Ancak bu ifadenin sayı değeri demek bu basamağa, bu değere verdiğim, bu ifadeye verdiğim rakamla örtüşür. Örneğin mesela diyelim ki D'yi üç dedim. üç bunun bir değeridir ama bunun basamak değeri üç çarpı bir şeklinde yazılacak. O zaman ben A B C D dört basamaklı bir sayısını bin A, yüz B, on C ve D şeklinde yazabiliyorum. İşte ben bu ifadeye sayı basamakları ya da diğer adıyla çözümleme olaraktan ifade edebiliyorum. Peki çözümlemelerde neden A sıfırdan farklı olmak zorunda? Çünkü eğer ben A'yı sıfır kabul edersem sıfır B C D diye dört basamaklı bir sayım olamaz. Direkt bu sayı kaça düşer? üç basamağı. O zaman bunlarla alakalı hemen birkaç tane maddemizi inceleyelim. Örneğin ifadede bana A B C üç basamaklı bir sayı olaraktan söylüyorsa yapmam gereken nokta bunu istediğim şekilde yazabiliyorum. Örneğin A B sıfır artı C şeklinde yazabilirim. Ya da A sıfır C artı on B şeklinde yazabilirim. Ya da yüz A artı B C şeklinde bu ifadeyi dönüştürebiliyorum. Dikkat edin, bu ifadeleri aslında sen öğrenmek istiyorsan kendin sayısal değerler verebilirsin. Örneğin iki yüz otuz beşi iki yüz otuz artı beş diye yazabilirim. Ya da iki yüz beş artı otuz ya da iki yüz artı otuz beş olaraktan yazılabilir. Peki biz konuya tam olaraktan başlamadan önce bizim ihtiyacımız olacak bazı değerleri görmemiz gerekiyor. Örneğin A B iki basamaklı bir sayı dediği anda dikkat edin, sorunun başında bu iki basamaklı ifadeyi kullanmak zorundadır. Eğer kullanmazsa çarpım durumunda diye düşünürsün. O zaman A B iki basamaklı bir sayıysa ben bu ifadeyi on artı on A artı B olaraktan yazabilirim. A B artı B A şeklinde bir ifade verilirse burada dikkat edin, A B ve B A iki basamaklı olduğunu düşüneceğim. O zaman on A artı B artı on B artı A şeklinde yazarım ve on bir A artı on bir B'yi bulurum. on bir parantezinde A artı B şeklinde yazabilirim.
Peki aynı mantık bu sefer de şöyle diyelim. A B eksi B A olsa, yani aradaki ifade eksi olduğunu düşündüğümde bu sefer de gene aynı şekil on A artı B eksi, dikkat et daha eksi içeri dağıtmadım, on B artı A diye yazdım. Eksi içeri dağıtırsam on A artı B eksi on B eksi A diye yazarım. on taneden bir tane çıktı dokuz A. Bir taneden on tane çıktı eksi dokuz B. E buradan da dokuz parantezini alırsam A eksi B'yi elde edebilirim. Hadi üç basamaklılardan birkaç tane daha örnek yazalım. Ee, B, C, A şeklinde olsun. Bir de A, B, C'den C, B, A'yı çıkartalım. üç basamaklı olması herhangi bir sorun de teşkil etmez. Hemen yazabilirsiniz. yüz A artı on B artı C artı yüz B artı on C artı A'ya. yüz tane vardı, bir tane ekledim yüz bir A. on tane vardı, yüz tane vardı yüz on B. Bir tane vardı, on tane vardı on bir C olaraktan yazılabilir. Ve bundan sonra burada istediğin kadar değerler verip soruyu çözebileceğiz. Peki ilerleyen zamanlarda şöyle ifadeleri çok fazla kullanacağız. Önce bir tane yazalım. yüz A artı on B artı C eksi, dikkat et, eksiyi hemen bu sefer içeri dağıtalım. Hiç değilse şuradaki gibi göstermeyelim. Eksi yüz C eksi on B eksi A. Dikkat et, on B'ler gitti. yüzden A çıkarsa doksan dokuz A. Bir taneden yüz tane çıkarsa eksi doksan dokuz C'ye. doksan dokuz parantezinde A eksi C olaraktan yazılabilir. Peki bunlar benim ilerleyen zamanlarda sorularda kullanacağım mantıklar. Sorunun kökeninde iki basamaklı, üç basamaklı diye ifadeleri gördüğünüz anda hemen çözümleme yapın. Bir de ayrıyetten şunu hiçbir zaman unutmayın. Benim bilinmeyen sayım çok fazla olduğu durumlarda çözümleme yapamam. Ben şöyle söylüyorum, not olaraktan söyleyelim. Bilinmeyen sayısı eğer dört ve dörtten fazla ise hiçbir zaman çözümleme yapmayın. Değer verme yöntemine gidin. Ama bilinmeyen sayısı dörtten az ise üç ve iki durumlarındaysa o zaman bu ifadelerde çözümleme yapabilirsiniz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden şimdi sorulara geçiyoruz. üç basamaklı en büyük pozitif tam sayı. Durdum. üç basamaklı en büyük pozitif tam sayıyı ben dokuz yüz doksan dokuz olaraktan yazabilirim. Neden? Rakamları farklı dememiş. Pozitif dediği için bunu şekilde yazdım. iki basamaklı en büyük tam sayının toplamı. iki basamaklı en büyük tam sayı o da doksan dokuz.
Çünkü başka herhangi bir şey söylememiş. Bu ikisini topladığınız anda on sekiz sekiz elde var bir, on dokuzun dokuz elde var bir, bin doksan sekiz olaraktan bulunabilir. Peki devam ediyorum. İki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı. Durdum. İki basamaklı rakamları farklı en büyük doğal sayı doksan sekizdir. Üç basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayının toplamı kaça eşittir? Üç basamaklı rakamları farklı en küçük. O da kaçtır? yüz iki olaraktan söyleyebilirim. Dikkat et, doğal sayı diyor. Tam sayı deseydi eksi sonsuza kadar gidebilirdik. Yani eksi üç basamaklı bir sayı yazabilirdim. O yüzden bu ikisini toplarsam iki yüz olaraktan cevabı bulabiliyorum. Peki iki basamaklı rakamları farklı dört doğal sayının toplamı doksan dörttür. Buna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaçtır? dört tane sayı alacağım ve basamak rakamları birbirinden farklı olacak. Ve toplamları doksan dört diyeceğim. O zaman şöyle yazabilir miyim? A, B, C ve D'yi ikişer iki basamaklı bir sayı olaraktan söylüyorum. Ve bunun toplamı doksan dörtmüş. Dikkat et, en büyüğünü D olaraktan seçeceğim ben. Ama burada dikkat etmem gereken bir nokta var. En büyüğü en çok diyor. Dikkat et, hem en büyük olacak hem en çok olacak. Bir paralellik var. Paralellik varsa o zaman bu tarz soruları şöyle çözelim. Ben bu diğerlerine en küçükleri verirsem benim D sayıma en büyüğü kalır. O zaman iki basamaklı rakamları farklı. dört doğal sayının rakamları farklı dediğine göre o zaman ben birini on alırım. Peki diğerini kaç alabilirim? Dikkat et, sayılar birbirinden farklı demiş mi? Dememiş. O zaman bunu da on alırım. Ve ötekini de on alırım. O zaman topladığım anda otuz artı D eşittir doksan dörde. O zaman D buradan ne yapar? altmış dört olaraktan bulunabilir. Peki o zaman hadi bir sonraki soruya gelelim. İki basamaklı üç doğal sayının toplamı iki yüz yirmi üçtür. Bu sayıların en büyük küçüğü en az kaçtır? Dikkat et, en küçük istiyorum ve en az olacak. Gene bir paralellik var. İki basamaklı üç doğal sayının toplamı demiş. E benim bu ifadelerde gene A artı B artı C diye yazdım. iki yüz yirmi üç derim. Bu sefer de A'nın en küçük olmasını istiyorsam B ve C'yi en büyük değerleri veririm. En büyük değerler ne olabilir? doksan dokuza doksan dokuz. Çünkü iki basamaklı, rakamları farklı dememiş, birbirinden farklı dememiş. O zaman doksan dokuza doksan dokuzu toplarsam on sekiz sekiz elde var bir. yüz doksan sekiz artı A eşittir iki yüz yirmi üçe. O zaman A eşittir buradan yirmi beş yapar. Peki hemen geldim bir sonraki soruya. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı, dikkat et, rakamları birbirinden farklı üç basamaklı üç farklı doğal sayının toplamı sekiz yüz altmış dörttür. En büyüğü en az. Şimdi Hem en büyük istiyorum hem de en az olacak. Bir zıtlık var, farkında mısınız? O zaman bu tarz ifadelerde hiçbir zaman A, B, C şeklinde değerler yazmaktansa ben şunu yapacağım. Diyeceğim ki sekiz yüz altmış dördü bir kaç tane sayım vardı? üç tane sayım vardı. O zaman üçe bölelim. sekiz yüz altmış dördü üçe bölsem iki kere var. yirmi altıda sekiz kere var. yirmi dört, yirmi dörtte, e, gene sekiz kere var. O zaman iki yüz seksen sekiz, iki yüz seksen sekiz ve iki yüz seksen sekiz olaraktan sayılarımı bulabiliyorum. Peki birbirinden farklı dediği için bundan bir tane alırsam en sondakini ekliyorum. iki yüz seksen dokuz ve arada iki yüz seksen sekiz diye gezdim. Diyor ki rakamları birbirinden farklı dediği için durdum. Rakamlar birbirinden farklı olacağı için demek ki bu sekiz sekiz durumu oluşamaz. O yüzden buradan iki tane aldım. iki yüz seksen altı. Gelelim şu ifadeye eklersem iki yüz doksan bire. iki yüz seksen yedi aynen kaldı. O zaman benim en büyüğü en az iki yüz doksan bir olaraktan bulunabilir. Peki bir sonraki soruya geliyorum. Rakamları farklı iki basamaklı üç doğal sayının toplamı yüz altmış birdir. Buna göre en küçüğü en çok. Hem en küçük olacak hem de en çok olacak. Gene bir zıtlık söz konusu. Rakamları farklı, iki basamaklı. Eyvallah. O zaman ne yapalım? yüz altmış biri hemen üçe bölüyorum. beş kere var. on beş, on birde üç kere var. dokuz, kalan ne? iki. Benim sayım elli üç, elli üç ve en sonunda iki kalanı olduğu için herhangi birine ikiyi ekledim. Peki bu ifadeyi yazdım ve ondan sonra diyor ki rakamları farklı dediği için elli beş ifadesinden bir tanesini aldım, buraya ekledim. elli dört, elli dört, elli üç. Peki dikkat et, rakamlar birbirinden farklı oldu. Rakamların birbirinden farklı olduğunu söylemiyor. Rakamlar birbirinden farklı ama sayılar birbirinden farklı olduğunu söylemiyor. Rakamların hepsi birbirinden farklı oldu. Soruya tekrardan köküne dikkat ediyorum. Rakamları farklı demiş ama sayılar birbirinden farklı demediği için en küçüğü en çok elli üç olabilir. Gelelim bir sonraki soruya. Soldan sağa ve sağdan sola okunuşu aynı olan doğal sayıları polindrom sayı olarak da ifade edebiliyormuşum. Örneğin elli beş, yedi yüz yedi, yirmi bir bin üç yüz on iki polindrom sayıları eşitmiş. Buna göre dört basamaklı en büyük polindrom sayı. Durdum. dört basamaklı dediği için ben bunun tamamını dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olarak alabiliyorum. Dikkat edin, rakamları birbirinden farklı demedi. Eğer rakamlar birbirinden farklı deseydi doksan sekize seksen dokuz alırdım ve en büyük polindrom sayı bu olurdu. Peki beş basamaklı en küçük polindrom sayı. Şimdi beş basamaklı olduğuna göre ben bu ifadeyi bir ile başlatırım. sıfır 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 bir olaraktan alırsam beş basamaklı en küçük polindrom sayı bu olur. E bunları ikisini toplarsam cevabım yirmi bin olaraktan bulunabilir. Peki beş basamaklı en küçük polinom rakamları birbirinden farklı deseydi ne yapabilirdim? yüz iki, sıfır, bir olaraktan alabilirdim. Aslında rakamları farklı dememesinin nedeni şu, zaten aynılarını kullanmak zorundasınız ama gene de biz iki üç defa kullanılmadığını düşünerekten soruyu yazmış olalım. Peki geri devam ediyorum. dört tanesi on beşten büyük ve birbirinden farklı yedi doğal sayının toplamı yüz yirmi birdir. Buna göre bu sayıların en büyüğü en çok kaç olabilir? Şimdi dört tanesi on beşten büyük olacakmış. Tamam. O zaman bir tane on altı seçerim, bir tane on yedi seçerim, bir tane on sekiz seçerim. En büyüğü en çok dediği için en o tekene de x dedim. En büyüğünü seçmem için dört tanesi on beşten büyük oldu. Birbirinden farklı yedi doğal sayı demiş. dört taneyi yazdım. Doğal sayı dediği için diğerlerini ne olarak seçebilirim? sıfır, bir, iki. İki basamaklı demiyor ya da herhangi bir şey ifade vermemiş. O yüzden bunu böyle yazabildim. on sekiz, iki daha yirmi, yirmi, on sekiz ve on altıyı toplarsam bu yedinin toplamı yüz yirmi bir olacağı için ben bunları direkt topladım. on dördün dördü elde var. bir, üç, dört, beş. elli dört olaraktan bulurum. O zaman yüz yirmi birden elli dördü çıkartırsam yedi, on birden beş çıkarsa altmış yedi olaraktan en çok sayıyı bulabiliyorum.